Bunlar patostan çıkmış olan fındık artıkları, yani fındığın zulufları, zuluf deniyor bizde. Yani başka yerde de başka isimle kullanılabilir. Yani fındıklar ayıklanınca dışarısındaki kabuklarının artıkları. Bunlar bazıları yakıyor, çöpe atıyor. Gerek yok yani o şekilde yapmaya. İçine gübre karıştırabilirsiniz. Güvercin gübresi, tavuk gübresi karıştırarak kompost halinde yapabilirsiniz. Yani başka malzemeleri de katabilirsiniz. Fındık yaprağı da karıştırabilirsiniz. Böyle bir yere yığarak yapabilirsiniz. Islanması için yağmurda bırakıp iyice ıslandıktan sonra üzerine örtebilirsiniz. Yazın kullanabilirsiniz. Böyle çuvallara doldurup fındıkların dibine koyabilirsiniz. Fındık ocakları böyle kışın sıcak, yazın da serin olarak kalıyor ve besleniyor. Yani bu toprağa karışınca beslenmiş oluyor bu şekilde. Şöyle ocağın dibine dökebilirsiniz. Yani biraz yarısını, yani bir kol sepeti veya iki kol sepeti kadar bir dökebilirsiniz bu şekilde. Kışın bunun sıcak, yazın ise serin ve besliyor. O şekilde yapabilirsiniz. Bu şekilde fındık zuluflarını değerlendirebilirsiniz. Yapacak olanlara kolay gelsin. İyi seyirler. Kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı, paylaşım yapmayı arkadaşlar unutmayalım. Kanalımız bu şekilde ilerleyebilir. Herkese teşekkürler.